Hayranım gözlerine, o şirin sözlerine, hayranım gözlerine, bakma el sözlerine, gel yanıma gel, gel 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 yanıma gel, gel yanıma gel, gel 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 yanıma gel. Aman eller duymasın, sakın eller görmesin. Aman eller duymasın, gel yanıma gel, gel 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 yanıma gel. Gel yanıma gel, gel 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 yanıma gel. Cilvelice nazlıca, hem sazlıca sözlüce. Cilvelice nazlıca, hem sazlıca sözlüce. Yar gizlice gizlice gel yanıma gel, gel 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 yanıma gel. Gel yanıma gel, gel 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 yanıma gel. Aman eller duymasın, aman eller duymasın, sakın eller görmesin, gel yanıma gel, gel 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 yanıma gel, gel yanıma gel, gel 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 yanıma gel, gel yanıma gel, gel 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 yanıma gel, gel yanıma gel, gel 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 yanıma.
Taşlardan alem, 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 vay alem. Taşlardan alem, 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 vay alem. Aman sille, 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 vay sille. Çektim çile, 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 vay çile. Aman sille, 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 vay sille. Çektim çile, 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 vay çile, Allah Allah.
İkisi de boylu boslu, bayağı güzeller maşallah. Ya kardeşim biz seksenden aşağı hanım yok bizde maşallah. Bu nedir böyle?
Zaten kedicik olmanın kuralları olarak.
Maşallah. Hepsi üniversite mezunu. Hepsinin işi gücü var maşallah. Hepsi güzel yerlerde görevliler. En az iki yabancı dil. Hepsi hemen hemen kolej mezunu. Maşallah çok güzel. Ahlakları güzel, kişilikleri güzel. Çok sağlıklılar, ahlakları mükemmel, üstü mükemmel hatta. Maşallah.